Rüyada köpek görmek. Rüyada köpek görmek fitne ve düşmanlığa yorulur. Evin içinde köpek görmek fitne ve boş söz söyleyen birilerine işarettir. Köpek uluması görmek çığırtkan ve düzenbaz insana işarettir. Rüyada köpek tarafından kovalanmak dikkatli olmak gerektiğine, köpek kovalamak ise kötü kimselerden kurtulmak olarak tabir edilmiştir. Rüyada köpek saldırması işlerdeki eksikliğe yorulur. Köpek aynı zamanda kötü huylu alim, hizmetkar ve gamsız kimseler diye tabir edilir. Buna mukabil rüyada görülen adi ev köpeği zalim düşmana, evine yaklaştırmaman gereken tanıdık bir fitneciye delalet eder. Rüyada havlayan köpek görmek dedikodu yapan bir düşmana alamettir. Rüyada köpek havlaması fuzuli ve boş söz ile tabir edilir. Kişi kendisi rüyasında köpek gibi havlıyor ise etrafındaki fitnecilere karşı galip geleceğine, arzu ve isteklerine erişeceğine işarettir. Ayrıca belirtmem gerekir ki rüyadaki olayların tamamının değerlendirilmesi rüya yorumunun daha sağlıklı yapılması adına önem arz etmektedir. Rüyalarınızın hayırlı olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.